Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Altur'a geldik. Seat yeni Leon geldi arkadaşlar. Onu inceledim sizlere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hemen eve gidip videoyu size atacağım. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Hadi görüşürüz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sizlere Seat Leon'un ilk showroom incelemesini yapacağım. Şu an Türkiye'de daha showroom incelemesini yapan yok. İlk ben yapacağım. Bakın araç bu şekilde. Hızlı bir şekilde bitireyim, çok fazla laf etmesinler. Bakın her şey değişmiş arkadaşlar. Sakala bakın, şurada plastik malzeme var. 3 parça şeklinde yapılmış. Şu sis farının çevresine bakar mısınız? Çok güzel ya. Şu detaylara bakın. Arabayı görür görmez koşarak yanına geldim direkt. Şu ızgaraya bakın. Usta hayırlı olsun. Leonlar gelir gelmez satılmış arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Yeni LED farları, full LED farları Leon'un. Aşırı harika değil mi? Bakın mercek farına. Flaşörleri yakıp sizlere bir göstereyim. Bakın arkadaşlar, yeni Leon'un LED farları görüyorsunuz. Şu an dörtlü flaşörleri yaktım. Bu şekilde. Şu kaputun şeyine bakar mısın? Bombesine bakar mısınız? Güç kubbeleriyle beraber harika ya. Izgaraya bakın. Çok güzel. Araç daha yarım saat önce gelmiş. Bu araç 1.5 TSI Leon FR arkadaşlar. Ya bildiğiniz üzere zaten sadece şu anda Leon FR'lar, 1.5 TSI manueller satılıyor. Bakın çelik jantımız. Kocaman bir jant lastik kombinasyonu var. Hemen ebatlarını söyleyeyim sizlere. 225 45 R17. 17 inçlik jant var arkadaşlar. Çok güzel ya. Hep çok güzel diyeceğim, kusura bakmayın. Bakın buraya kayar led koymamışlar ama biraz sonra arkaya geçeceğiz. Arkada arka şeyler var. Bakın bunlar krom da olabiliyor arkadaşlar. Burada plastik bir kül grisi gibi renk gelmiş. Anahtarsız giriş ve çalıştırma yok. Bu araçta FR olmasına rağmen. Onlara da deneyeceğim ama onları dışarı çekeceğim. Şöyle aracı bir göstereyim. Bütün opsiyon detaylarını falan dışarıda da deneyeceğim. Şuraya bakar mısınız? Bakın şimdi stoplarını yakayım. Arkadaşlar normalde şurada kayar ledler var. Demin dörtleri yaktım. İlk yaptığımda oldu ama şimdi olmadı. Herhalde sağlam elektrik vermemiz gerekiyor. Bakar mısınız şu arkadaki full led arka stoplara? Harika ya gerçekten. Ya Leon'u çok beğeniyorum arkadaşlar. Şu Allah'ım, şu egzoz çıkışlarına bakın. Yemin ediyorum çok güzel ya. Sahte egzoz çıkışları ama. Bakar mısınız? İkisi de sahte ama çok harika ya gerçekten. Arkadaşlar çok harika diyebilirim. Kusura bakmayın. Vallahi ben çok arabayı çok beğeniyorum. Stoplara bakar mısınız? Çektiğim araç anında satıldı arkadaşlar. Burada bakın FR Leon yazımız. Geri görüş kamerası yok. Opsiyon. Maalesef. Şöyle bagaj kapağımız var. Bakın arkadaşlar, yeni Leon'umuzun bagajı da bu şekilde. LED'i unutmamışlar. Stepneye bakalım. Yani şurada bir tutacak yapmamışlar. Evet, yarım boy bir stepnesi var. Bu araç satıldı arkadaşlar şu an. Anında satıldı. Bagajı bu kadar.
Şu harikalığa bakar mısınız ya? Çok güzel ya. Bu araç benzinli olduğu için şu anda AdBlue'su yok. Bakın araç yeni yıkanmış, daha yarım saat önce geldi. Bu şekilde etanol 10'a kadar alıyor. Şöyle yavaşça kapatalım. Köpek antene bakın. Piyano black. Spoiler'da piyano black bir yapacaksınız. Bakın yan detaylar da piyano black. Bakın arkadaşlar, arkaya geldiğiniz zaman buralar sert malzemeyle kaplanmış. Buralarda yumuşak bir deri var. Buralar da yumuşak. Buralar sert. Bakın burada krom bir kapı malzemesi var. Tweeter hoparlörümüz var. Buralar kalın böyle sert ama. Boydan boya sanki hoparlör varmış gibi yapmışlar ama sadece burada bir hoparlör var. Evet bakın FR koltuklarımız da bu şekilde aracın. Yarı deri, yarı kumaş, kırmızı dikişli FR koltuk tipi arkadaşlar. Şöyle geniş alayım. Bu şekilde içine binelim. Bakın burada iki tane Type-C girişi var, şarj kablosu. Burada iklimlendirmemiz mevcut. İki tane menfezimiz var. İçerisi gerçekten çok güzel. Bakın burada ledlerimiz var. Şöyle parlaklığını kısayım. Şöyle diz mesafesini göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde çevireyim bir baş. Bakın bu şekilde de bir baş mesafesi var arkadaşlar. Rahat rahat 1.90'a kadar rahatça oturabilirsiniz. Gerçekten baş mesafesi bayağı geniş aracın. Şöyle bir yeni Leon'un arkadan görünüşü alayım sizlere. Harika ya. Hadi şoför kapısını açalım. Bakın arkadaşlar, anahtarsız giriş ve çalıştırmanın olmadığını söylemiştik. Kapıları açalım. Bakın buralar yumuşak. Buralarda doku var. Burada bir krom bir malzeme var. Mat böyle kül grisi gibi. Buralar yumuşak deri. Buralar yumuşak deri. Bakın ot katlanır aynalarımız var arkadaşlar. Bu şekilde. Şurada ufak bir malzeme yapmışlar. Hani şey gibi gözüksün diye, deri gibi gözüksün diye ama sert plastik malzeme. Şu ovalliğe bakar mısınız? Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel ya. Şu kapı içi şöyle şöyle gelmesi falan. Aşırı harika. Menfezlere bakın ya. Şöyle turbo çıkışı gibi bakın şöyle. Buradaki detaylar yine malzeme kalitesi yumuşacık buralar her yeri. Bakın burada krom yine bir ahşap görünümlü malzeme var. Burada far açma yerlerimiz var. Buraya basarak değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle moda basıyorsunuz. Bunda şu an elektrik olmadığı için aktif değil. Bakın şöyle. Ayak altı ledimiz yok. Tabii ki de FR detayımız, yazımız. Kapı eşiğimiz. Elektrikli bir sürücü koltuğu yok arkadaşlar. Opsiyon olarak alabiliyorsunuz bakın. Böyle koltukları bir tekrardan göstereyim. Bu şekilde. Aracın içinde alayım. Hemen içine binelim. Yeni Leon'umuzun içine bindiğimiz zaman şu şeyler gözüksün ya. Ekran gözüksün bakın. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Çıkacak şimdi ekrana.
Evet. Bildiğiniz üzere Atikalardan da gelen bir kadran. Mükemmel bir kadran. Aracın içinde benzin bile var. Keşke menülerde geçiş yapabilsek. Bakın sinyal lambalarınız falan hep buralardan yanıyor. Görüyor musunuz? Bu tarafta da aynı şekilde. Araç mükemmel. Manuel bildiğiniz gibi ama vites topuzu bile çok güzel ya. Bakar mısınız? Tas çalıştırma var. Böyle ışığı yanıp sönüyor. Bak yeşil yanıyor, kırmızı yanıyor. Bir de turkuaz şeklinde su yeşili gibi renk yanıyor arkadaşlar üzerinde. Burada start stop ayarlarını açıp kapatabiliyorsunuz. Elektronik park freni, kapı kilitleme. Bakın buralarda kablosuz şarj falan yok arkadaşlar. Opsiyon olarak alabiliyorsunuz. İki tane yine Type-C. USB girişi yok bu araçta. Şuradaki detaylara bakar mısınız? Bu malzemeler, şu menfezlerin şekli ve kocaman bir 10,25 inçlik bir ekran arkadaşlar. Açabiliyor muyuz? 3 tane araç var arkadaşlar. İlla ki birini de gösteririm sizlere. Bakın buralarda yine iklimlendirme ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Klima ayarlarını. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel ya. Direksiyona bakar mısınız? Şu hissiyatı. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şu hissiyat. Mükemmel kırmızı dikişli. Leon'un mükemmel direksiyonu arkadaşlar. Malzeme kalitesi çok iyi bu arada. Yumuşacık her yeri. Bakın şu malzemeler. Torpidoyu açalım. Yeterli. LED ışığımız var yukarıda. Soğutmalı mı? Bakıyorum. Soğutmalı değil arkadaşlar galiba. Burada da ekstradan bir göz yapmışlar. Standart torpido. Yeterli bu torpido bu araca. Şöyle kol dayaması var. Üzerini şu an gösteremiyorum. Kaplı. Araçlar dediğim gibi sıfır arkadaşlar. Şöyle açtım. Bakın burada çakmaklık girişi var. Bu da gayet yeterli. Bardaklık girişlerimiz de bu şekilde. Altıgen şeklinde sanki böyle yapmışlar.
Yeni Leon'un içi. Bakın buralara bir led arkadaşlar. Şuraya basıyorsunuz yanıyor. Şu an yanmaz. Kapıyı açayım yanar. Bakın görüyor musunuz? Hep led buralar. Hem de çok güzel ledler. İşte bu araçta bir sunroof yok. Onların hepsi opsiyonel arkadaşlar. Hepsini söyleyeceğim sizlere çıkınca. Şöyle bir içini göstereyim sizlere. Çıkıp da göstereyim. Şu FR detayı bile arkaya. Şu detayı unuttuk bakın. Görüyor musunuz? Yine bir FR detayı. Bakın buralarda hız sabitleyici, cruise kontrol ayarlarımız var. Adaptif yok. Onu da opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Bu şekilde sesli komut var. Bakın. Çıkalım. Şöyle bir göstereyim sizlere tekrardan içine. Yeni Leon. Mükemmel. Hadi kapatalım. Şunun dörtlülerini yakalım. Belki arkada şey görürüz. Kayar ledi gösterebilirim sizlere, bakayım. Aha evet, bakın arkadaşlar. Araçta kayar led var. Şöyle göstereyim sizlere. Yeni Leon'un arkası böyle göstereyim. Arkalarda kayar led var arkadaşlar ama sinyal lambalarına geldiğimiz zaman bunlarda normal led yanıyor. Kayar yok. Şöyle önüne gelelim. Bakın full led. Uzun far asistanı da galiba var arkadaşlar bunda. Gelin beraber motoruna bakalım şimdi bu canavarın. 1.5 TSI 130 beygir. Böyle yeni yıkanmış bir. Nesin be? 1.5 TSI 130 beygir. Benzinli Leon FR arkadaşlar.
Şuradaki düzene bakar mısınız? Şöyle geniş alayım. Bakın korumalara bakın. Dümdüz. Çok güzel ya. Hava filtresi de kocaman. Kapatalım. Yavaşça bırakıyorum. Yeni araç. Aman. Bir şey olur. Süpersin Leon. Çok güzelsin. Arkadaşlar şu ledlere bakar mısınız lütfen? Yemin ediyorum çok güzel. Bir öne de bakalım. Şöyle bakar mısınız? Mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel arkadaşlar. Bakın. Şu arkaya bir daha gitmek istiyorum. Bakın şu arkaya bakın. Çok güzel ya. Arkadaşlar bakın menülerde şöyle geçiş yapabiliyorsunuz. Bu şekilde. Bakın şöyle. Yeni kadran var mı diye bakalım. Klasik kadranlar. Cupra kadranı. Ve şu gelmiş arkadaşlar bir de. Ateka'da bu yoktu. Şu ekranı açabilsem keşke, açamıyorum. Bakın bu şekilde Type-C'lerin bile şeyi var. Çok güzel araç gerçekten. 3 arabaya da bindim. Üçünden de görüntü almaya çalıştım. Ambiyansların detaylarına bakın, daha yanmıyor.
Yeni Leon'u geçen hafta çektirmemişlerdi. Şimdi Türkiye'de ilk olmaya gidiyorum. Eve gidiyorum. Hemen video editleyip sizlere atacağım. Leon'u sizlere tanıttım. Siz olsaydınız Leon'a bu paraları verir miydiniz? Eve gideceğim. Engelli raporuyla Leon nasıl alınır onun videosunu da çekeceğim. Şu anda %50 ÖTV diliminde arkadaşlar. Manuel olarak geliyor biliyorsunuz 1.5 TSI. FR paketi geliyor şu anda. Sadece satışa sunulan içeride 3 tane araç var. 3 de 1.5 TSI FR arkadaşlar. Bütün detayları size aktardım. Çok güzel bir araba gerçekten. Hani abartmayın demeyin. Gerçekten çok güzel bir araba ve Türkiye standartlarında 230 bin lira şu anda satılması bence gayet normal arkadaşlar. Çünkü çok büyük fiyatlara çok büyük araçlar var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen emeklerimin karşılığını verin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. 2000 aboneye doğru gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.